Herkese merhabalar. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak KOMEK Spor Merkezlerimizi evlerimize taşıdık. Evde kal, spor yap sloganıyla hocalarımızla birlikte sizlere ufak egzersizler göstereceğiz. Egzersizlerimize ısınma hareketleriyle başlıyoruz. İlk başta, ilk etapta yavaş tempo koşuyla olduğumuz yerde ayaklarımızı açarak bir 30 saniye yaptıktan sonra göğüs sıkıştırmaya geçiyoruz. 30 saniye göğüs sıkıştırmadan sonra ellerimizi yukarı aşağı şeklinde yapmaya başlıyoruz. Baştan aşağı olarak ısınma hareketlerimize devam ediyoruz. İlk önce boynumuzu öne doğru, daha sonra sağa doğru, daha sonra sola doğru, daha sonra geriye doğru. Tek kolumuzu kilitliyoruz, gerdiriyoruz, kolumuzun germesini hissediyoruz. Daha sonra diğer kolumuz. Daha sonra yarım daire bel çeviriyoruz. Yarım daire yaptıktan sonra bacaklarımızı açıyoruz. Sağ bacağımıza doğru esneme yapıyoruz. Daha sonra sol bacağımıza öne doğru esneme yapıyoruz. Geriye doğru. Bacaklarımızı birleştirip parmak uçlarına esneme yapıyoruz. Isınma hareketlerimiz bittikten sonra egzersizlerimize başlıyoruz. İlk egzersizimiz olan bacak egzersizleriyle birlikte başlıyoruz. İlk hareketimiz lunge hareketi. Lunge hareketini 8 ile 12 tekrar arasında yapıyoruz. 3 set şeklinde. Lunge hareketi aynı zamanda arka kas gruplarımız, bacaklarımızın arka kas gruplarını çalıştırır. Setler arası 30 saniye, hareketler arası 1 dakika dinlenme süremiz vardır. İkinci hareketimiz olan kol hareketi egzersizini yapıyoruz sizlerle birlikte. Şişelerimizle birlikte yavaş bir şekilde, avuç içleri karşıya bakacak şekilde yavaş yavaş 3 set yapıyoruz. 8 ile 12 tekrar arası değişkenlik gösterebilir.
Üçüncü hareketimiz göğüs hareketi. Sırt üstü met minderine yatarak elimize küçük şişeleri alarak kollarımız hafif bükülü şekilde yanlara doğru açılış yapıyoruz yavaş yavaş. Daha sonra tekrar göğsümüzün ucunda birleşecek şekilde ellerimiz yere değmeyecek, temas etmeyecek şekilde devam ediyoruz hareketimize. Bu hareketimizi de 3 set şeklinde 8 ile 12 tekrar arasında yapıyoruz. Dördüncü hareketimiz omuz hareketi. Kollarımızı hafif şekilde yanlara açış yapıyoruz. Hafif bükülü olacak dirseklerden yavaş yavaş indiriyoruz. Avuç içlerimiz aşağı bakacak şekilde. Aynı şekilde 3 set 8 tekrar ve 12 tekrar arasında tercih yapıyoruz. Bir diğer hareketimiz sırt bölgesinden 5 litre su yardımıyla birlikte çenemize doğru çekiyoruz. Yavaş bir şekilde indiriyoruz. Bu hareketimiz omuz kasları ve sırt kaslarımıza etkilidir. 3 set şeklinde 8 ile 12 tekrar arası yapıyoruz. Sırt üstü uzandıktan sonra parmak uçlarını yukarı doğru bakacak şekilde 30 derece açıyla hafif bir şekilde kalkıyoruz. Gözlerimiz tavana odaklı bir şekilde 3 set 8 ile 12 tekrar arasında hareketimize devam ediyoruz. Bir diğer hareketimiz karın egzersizlerinde plank hareketi. Dirseklerimizin üzerinde bacak ve gövdemiz doğru orantılı bir şekilde 30 saniye tutarak bu hareketimizi yapacağız. Bu hareketimizi yaparken parmak uçlarımızın üzerinde, dirseklerimiz üzerinde ve doğru orantılı bir şekilde 3 tekrar 30 saniye şeklinde derin derin nefes alıp veriyoruz. Bir diğer hareketimiz oblik hareketi. Aynı zamanda yan belleri çalıştırdığımız bir hareket. Bu hareketimizde sırt üstü yatarak sağ ve sol kollarımızı yana açık bir şekilde topuklarımıza bir sağa bir sola değdirecek şekilde hareketimizi yapıyoruz. 3 set 8 ile 12 tekrar arasında hareketimizi devam ediyoruz. Olabildiğince hareketi yavaş yapıp yanlarımızın yanmasını hissedeceğiz. Bugünkü egzersizlerin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki egzersizlerimizde görüşmek dileğiyle evde kalın, spor yapın.
Merhabalar, bugün sizlere evde ekmek yapımını anlatacağım. Sarımsaklı ekmek tarifimiz var. Bunun için hamuru için malzemeler: yarım adet yaş mayamız, yaş mayamız yoksa kuru mayamız bir paket. Hamurumuzu 3 parçaya bölüp fırında pişireceğiz. Diğer taraftan sosunu piştikten sonra hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimizi tek tek şeklini tercih ediyoruz. Ama dediğim gibi yuvarlak ekmek şekilleri de verebilirsiniz. Pekmezli suyla her tarafını Fırça yardımı ile aralara tekrardan sosun yanına kaşarlarımızdan da koyacağız. Olabildiğince koparmadan bu işlemleri yapıyoruz.
3 dakika torpil yaptım size. Ondan sonra kalan zaman içerisinde 100 dakika 12.30'dan artık üzerine siz ekleyerek.
Medine canım, sen elyafla doldurmaya başla. Daha yükselirse doldurman zor olur. Tamam mı? Tamam, bu bitti. Aynısından bir tane daha, tamam. Aynı Namara. Aynısından. İntizar. Namarak aynısı. Bitti, tamam.